Arkadaşlar merhabalar, hepinize günaydınlar olsun. Durbanville Güney Afrika programı vardı. Hoşuma gitti biraz program. Aldım, çalışmasını yaptım. Sizlere de aktarmaya çalışacağım. Ee, çalışmalarımı biliyorsunuz. Yabancı yarışlarda e, kalite handikap puanlarına göre gidiyorum. Faydası oluyorsa, beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Onu da söyleyeyim. O da bizim emeğimizin karşılığı olsun. Birinci koşusu Maiden, Maiden'la başlıyor. İki nolu safkan bu Maiden'da seksen kalite puanını veriyor ki favorimizdir arkadaşlar. Bu atın kazanması beklenir. Koşmazsa şayet, çıkan atları görmedim, A G F'leri de görmedim. Koşmazsa şayet on bir, bir, üç ve beş nolu safkan görebildiğim safkanlar ki sıralamamız böyle gidiyor. dokuza kadar iniyor. dokuzda da bir şeyler olabilir. Birinci koşu bu. İkinci koşu gene Maiden bin dört yüz. yedi nolu safkan yarışını satmazsa kazanır. Onlara da olur bizde olduğu gibi. Satarsa iki bir ön plana çıkan bende. Handikapsız atlardan favori varsa mutlaka handikapsız atlardan favori mutlaka değerlendirin. Onları ben göremem handikapları olmadığı için. on üç nolu safkanın bir ikinciliği var. Handikap puanı yok. Onu da göstermiş olayım. Evet, geçiyorum. dört yaşında olanlar avantajlı koşarlar. dört ve dört beş aslına bakarsanız bu mesafelerde ama sonuçta Maiden bunlar da artık üçlü, üçlüler, dörtlüye giriyorlar. Çok artık fark etmiyor. Gene Maiden beş nolu safkan kalite puanı, handikap puanıyla grubun üstünde favorimizdir. Kazanmasını bekleriz son yarışları iyi olan safkan. Umarım satmaz yarışını. Satarsa ne olur? altı. altmış sekizde ona en yakın safkan altı. Sonra üç yarışları, son yarışları iyi olan üç nolu safkanı öneririm. Handikap atlardan favori çıkarsa mutlaka değerlendirin. Geçiyorum burayı da. Dördüncü koşu gene Maiden dişi Maiden'larla gidiyorlar. Burada da kısa mesafeliler sürat yarışı yapacaklar. iki nolu safkan yetmiş dört kalite puanını verdi ki favorimizdir. Yarış birbirine yakın atlardan bakın, altmış sekiz altmış sekiz birbirine çok yakınlar. Sürpriz çıkma olasılığı yüksek bir yer burası. Çok at bulundurmakta fayda var bence. Gene de favorimiz iki, plasemiz üç, kazanç bölgesinin birinci atı doksan iki ile iki üç, dört on bir, beş altı yedi diye giden sıralamam var. dokuz ve on handikapsız. Favori çıkarsa değerlendirin derim. Bir tane dört yaşında atımız var, o da performansı iyi değil gördüğüm kadarıyla. Sıralamamız böyle. iki üç, dört on bir, beş altı yedi diye gidiyor. Sürpriz çıkartabilir burası.
Geçiyorum burayı da. Beşinci koşu handikap dişi, mesafe gene kısa. Şartlı gibi koşacaklar büyük bir ihtimal. Gene de kilo olan bir ve iki nolu safkanlar var. Kazançlarından dolayı kilo olurlar. Burada önerim dört nolu safkan bu uygun kilosuyla yetmiş altı kalite puanıyla favorimizdir. altı yedi buranın sürprizini yaparlar. Çok yakınlar. üç üç dördün rakibi ilk etapta gözükür. yetmiş yedi kalite puanıyla kazanma ihtimali olan bir safkan. dört üç altı yedi önereceğim safkanlar. Geçen handikap yarış vardı. dört atlı iki at önerdim. Önerdiğim atlar üç dört yaptılar. Yani handikaplar böyledir. Çok terstir. Dek getirdi mi dek gelir ama e, kaçtı mı bulamazsınız. Çok zordur. dört atta birinciyi bulamazsınız. üç tane yazarsınız diğeri gelir. İşte handikap koşuların sürprizi sebebi bunlar. Handikap dişi bin metre kısa. Sürprizi açıktır dişi yarışlar. dört nolu safkan kilo verme ihtimali yüksek bu safkanın yetmiş dokuzda bende favori çıkar. yetmiş sekiz kalite puanıyla üç ve bir nolu safkanlar kısa mesafede şartlı gibi koşarlarsa grubun üstü, üstünde olan bu safkanlardan da birincilik gelebilir. Uygun olan, yarışın şartına uygun olan dört, üç, bir de kalitede kalan safkanlar. Evet, geçiyorum burayı da. Sürprize açıktır bakın burası genelde. Bu verdiğim atlar eyvallah güzel de sürprize açıktır. Tehlikeli bir yer. Son koşuyu açık yarış koymuşlar. Ben de bir nolu safkan favori çıkıyor. Kazanma ihtimali yüksek. Rakibi altı çıkıyor. A G F'lerde birinci, ikinci atlar. Favori plaseler normalde kazanır. Benim favorim bir. Favori çıkarsa da kullanabilirsiniz. Rakibi altı arkadaşlar. seksen sekiz son yarışıyla. Rakibi altı. Kazanç bölgesinin birinci atı üç. Bunlardan sonra gelir. Bu iki koşmazsa şayet üçe döner yarış. iki de kalite puanı en yüksek ama son yarışı iyi olmayan safkan sürpriz yapar iki. Sürprizi ikidir. bir altı iki sonra üç arkadaşlar. Durbanville Güney Afrika bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yardımcı oluyorumdur. Tekrar görüşene kadar şanslı kalın. Hoşça kalın.